Sayın Kongre Başkanım, saygıdeğer protokol üyeleri, kıymetli akademisyenler, tıbbi cihaz sektörünün kıymetli yöneticileri, değerli firma temsilcileri, sevgili meslektaşlarımız, kongremize katılım sağlayan sağlık profesyonelleri, sağlık teknolojilerinin geliştirilmesinde emeği geçen, sahada özveriyle çalışan sağlık çalışanları, geleceğin sağlık ve teknoloji liderleri olan sevgili öğrenciler, kıymetli hanımefendiler ve beyefendiler. Biyomedikal Teknikerleri Derneği'nin ev sahipliğine gerçekleştirilen 1. Ulusal Biyomedikal Kongresi'ne hoş geldiniz. Türkiye'nin sağlık ve biyomedikal teknolojiler alanındaki en prestijli buluşmalarından birine tanıklık etmekteyiz. Bugün yalnızca bilimsel gelişmeleri paylaşmakla kalmayacak, aynı zamanda sektörler arası işbirliğini güçlendirerek sağlık alanında daha aydınlık bir gelecek için fikir alışverişinde bulunacağız. 4 gün sürecek kongremiz sağlık teknolojiler alanındaki en güncel bilgileri edinme ve sektördeki profesyonellerle güçlü bağlantılar kurma fırsatını sunacak. Kongremiz sırasında tıbbi ekipman ve malzeme tedarik, satın alma ve lojistik süreçlerinden biyomedikal sektörü ve sanayileşme sürecinin geleceğine, sağlık yapıları tasarımı ve tıbbi cihaz planlaması süreçlerinden sağlıkta Ar-Ge, yerli üretim ve millileşmeye kadar pek çok önemli konuyu derinlemesine inceleyeceğiz. Ayrıca ileri biyomedikal teknolojiler, girişimcilik ekosistemi, klinik mühendislikte kalite ve verimlilik gibi önemli başlıkları da konuşacağız. Bugün burada bulunarak bu anlamlı buluşmaya katkı sağlayan tüm katılımcılara, değerli destekçilerimize ve organizasyonumuzun gerçekleştirilmesine öncülük eden sponsorlarımıza en içten teşekkürlerimizi sunarız. Şimdi bağımsızlığımızın simgesi olan İstiklal Marşımızı okumadan önce Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm aziz şehitlerimiz için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Değerli katılımcılar, kıymetli misafirler, bugün bu anlamlı günde Cumhuriyetimizin simgesi, bağımsızlığımızın güvencesi olan İstiklal Marşımızla birlikte başladık. Hep birlikte söyledik. Yüce Türk milletinin özgürlüğüne ve bağımsızlığına olan inancımızı yineledik. Bu özel anı hep birlikte paylaşarak kongremize güçlü bir başlangıç yaptık. Kongremizin açılış konuşmalarını yapmak üzere şimdi değerli konuşmacılarımızı kürsüye davet etmek istiyorum. İlk olarak 1. Ulusal Biyomedikal Kongre Başkanımız Sayın Doktor Mahmut Tokaç'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer katılımcılar, 1. Ulusal Biyomedikal Kongremize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir espri vardır biliyorsunuz, birinci geleneksel diye başlayan. İnşallah geleneksel olmasını ümit ettiğimiz bu kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Gerçekten alanında bir eksikliği doldurduğuna inanıyorum. Onun için de şu anda salonun da tıklım tıklım dolu olması gerçekten ayrıca bir güzel. Demek ki bu ihtiyacı hep birlikte görmüşüz ve buraya teşrif etmişiz. O yüzden de özellikle de siz katılımcılara ve sponsorlara hasreten teşekkür etmek istiyorum. Evet, Biyomedikal Kongresi tabii bütün yönleriyle bu alandaki her türlü sorunlarımızı, çözüm önerilerini burada konuşacağız. İnşallah sonuç bildirgesiyle çok da faydalı bir şey olmasını bekliyoruz. Tabii buraya hepinizin katkılarının olması lazım. Kongre boyunca sunulacak bildirilere, sizlerin sorularınızla yapacağınız katkılara ihtiyacımız olduğunu da hatırlatmak istiyorum. İnşallah güzel bir kongre geçmesini diliyorum ve hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum.
Biyomedikal Kongre Başkanımız Sayın Doktor Mahmut Tokaç'a değerli konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi derneğimizin kısa bir tanıtım videosunu izleyeceğiz. Derneğimizin kısa bir tanıtım videosunu hep birlikte böylece izlemiş olduk. Şimdi sırada Biyomedikal Teknikerler Derneği Başkanı Sayın Ufuk Karanfil'i derneğimizin çalışmaları ve kongremize olan katkılarını paylaşmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kongre Başkanım, öncelikle sesim için özür diliyorum. Sanırım bu kalabalığın heyecanı ve bu güzel programın heyecanından dolayı sesimi kaybettim. Bu kadar koşturmaca da bunu kaybetmemiz bizim heyecanımız olsun ve güzelliği olsun diye sözüme başlayayım. Kusura bakmayın. Sayın Kongre Başkanım, değerli protokol üyeleri, kıymetli akademisyenler, tıbbi cihaz sektörünün saygıdeğer yöneticileri, değerli firma temsilcileri, sevgili meslektaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada bu önemli kongrede bir araya gelerek tıbbi cihaz sektörü ve biyomedikal alanındaki gelişmelerle bir araya toplandık. Öncelikle bu kongrede verdikleri desteklerle bize güç katan tüm değerli katılımcılara en içten teşekkürlerimi sunmak isterim.
Sayın Kongre Başkanımız Doktor Mahmut Tokaç'a, Kongre Sekreteryası'na, Düzenleme ve Bilimsel Danışma Kurulu'na, Sağlık Bakanlığımıza ve tüm Sayın Genel Müdürlüklere, Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu Başkanımız Doktor Sayın Asım Kocaoğlu'na ve tüm ekibine, bizi yalnız bırakmayan platin, altın ve tüm sponsorlarımıza, sürekli yanımızda olan sivil toplum kuruluşlarına, kongre organizasyon firmamıza en içten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu kongrenin hazırlanmasında gerçek fedakarlık gösteren dernek başkan yardımcımız Ersin Kendir'e, Ali İhsan Kocademir'e, Zafer Yaldız'a özel bir teşekkür borçlu olduğum için buradan dile getirmek istedim. Bir yıl boyunca gecesini gündüzüne katarak bu değerli etkinliğin gerçekleşmesine katkı sunan herkes bizler için büyük bir ilham kaynağı oldular. Biyomedikal sektörünün ülkemiz için taşıdığı önemi artık kelimelere dökmeye gerek yok. Bugün birlikte hareket etme, üretme zamanıdır. İlkini gerçekleştirdiğimiz bu kongrede akademik dünyamızla sanayi ve sivil toplum kuruluşları arasında sağlam bir köprü olacağını düşünüyoruz. Tüm bu paydaşların katkılarıyla her bir fikrin tartışılacağı ve güzel sonuçlar elde edeceğini düşündüğümüz bir platform oluşturuldu. Biz bu platformla umarım bundan sonrasında hep yeni kongrelerde yeni lansmanlar, yeni projeler, yeni katkılar sunmak istiyoruz. Biz sadece meslektaşları bir araya getirmek istemiyor, bununla beraber tüm yenilikleri ve ülkemizde oluşabilecek güzellikleri buraya taşımak istiyoruz. Aslında biraz önce Sayın Doktor Mahmut Tokaç Kongre Başkanımızın da söylediği gibi bu eksikliği görerek, bu eksikliği burada toplanarak çözdüğümüzü düşünüyoruz. Ama sadece toplanmayla değil, inşallah bunu da güzel sonuç ve çıktılarla bir araya getirerek yapacağız. Tüm firmalarımızın yeni teknolojilerini, tüm fikirlerimizi, tüm biyomedikal sektörü profesyonellerini bir araya getirdiğimizde daha güzel veriler alacağımızı bildiğimiz için buradayız. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Bu vesileyle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı ve başarılı bir kongre diliyorum. Katılım ve katkılarınız için çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı diliyorum.